Bugün <clears throat> öğrencilerden çok velilerle sohbet etmek istiyorum. Bir tane on ikinci sınıf öğrencisinin T Y T hazırlık haftasını irdeleyelim. Bu öğrencimiz her gün sabah altı buçuk yedi gibi kalkıyor. sekizde derse başlıyor. Öğleden sonra saat üç, üçü yirmi geçe gibi çıkıyor. Haftanın her günü saat dört gibi dershaneye ulaşıyor. Pazartesi günleri genelde deneme sınavı oluyor. Zaten üç saat. Salı, çarşamba, perşembe, cuma saat dört ile altı buçuk arası genelde dershane oluyor. Yani bu öğrencimiz sabah altı buçukta kalkıyor. Ee, akşam saat altı buçukta dershanesi bitiyor. yedi, yedi buçuktan önce zaten eve ulaşma şansı yok. Yani yedide ulaştığını varsayalım. Yemek yemesi, elini yıkaması, dinlenmesi yedi buçuğu bulur. Minimum o da. Yani altı buçuk, yedi buçuk arası on üç saat demektir bu. Bu bilfiil ayakta demek. Saat sekiz civarında da bu sefer anne baba başlıyor, diyor ki e bugün ders çalışmadın. Tamam, diyelim ki bugün ders çalışacak. Saat sekiz ile on arası ders çalıştığını varsayalım. Saat on gibi perişan bir halde gözleri şiş olarak büyük ihtimal uyuyor. Verim ne kadar? Sıfır. Yani, e, bu öğrencimiz toplam ders saat sayısına da bakalım. E, neyle karşılaştığımızı ona göre hesap edelim. Hafta içi okul kırk saat. Hafta içi hafta sonu dershane ortalama yirmi iki yirmi üç saat oluyor, altmış üç saat. Bir de bu çocuk ayrıyeten yok özel ders alıyorsa, yok video ders dinliyorsa şu bu. Yani yetmiş saat civarında bu arkadaş ders dinliyor. Vallahi billahi böyle bir şekilde kazanacaksa hiç kazanmasın daha iyi. Bak ben size söyleyeyim. Biz insanız. Biz asla robot değiliz. Bu kadar çok ders dinleyerek kazanılsaydı o zaman biz haftanın yedi günü yirmi dört saat ders anlatalım çocuklara. Hepsi atıyorum Hacettepe tıpa gitsin. Böyle bir şey yok. Arkadaşlar şunu bilin. Sınav şey eğitim kitleseldir. Sınava hazırlık bireyseldir. Çok fazla ders anlatarak bir çocuğu başarıya ulaştıramayız. Peki hocam ne yapacağız? Şunu yapacağız. Bu kadar çocuğu boğmaya gerek yok. Bir kere sakin olacağız. Dershaneye gitmek istiyorsa gidebilir. Ona da eyvallah. Ders almak isteyen varsa o da olabilir. Ona da bir şey diyemem. Ama bunu planlarken her derse girmek zorunda değil. Bir kere bunun farkına varalım. Yani, e, bu kadar yoğun ders programıyla çocuk bireysel hiç çalışamayacaksa İnanın hiçbir işe yaramayacak. Bunu e, maalesef tecrübeyle sabittir. E, siz de bunu karşılığını göreceksiniz. Yani e, ilerisi bunun perişanlık. Çünkü bu çocuklar da insan. Bunların da bir dayanma gücü var. Bakın bu tempoya dağ dayanmaz. Haftada altmış yetmiş saat derse dağ dayanmaz. Zaten büyük ihtimal psikolojik olarak o travmayı yaşayacaklar. O yüzden biraz daha sakin olmak, biraz daha mantıklı olmak lazım. Ee, öğrencilerimizden istediğimiz şeyler çok ağır. Yani düşünebiliyor musun? Sabah sekizden başlayacak, gece ona kadar dersten uzaklaşmamasını istiyoruz. E, bünye kaldırmaz bunu. Lütfen bu konuda bu kadar dayatmacı olmayalım arkadaşlar. Biraz daha çocuklarımızla konuşup anlayış gösterelim. Çocuklara zaman bırakacak, çocukların bireysel çalışmasına zaman bırakacak bir program oluşturalım. Bu hafta konuşacaklarım bu kadar. Teşekkür ediyorum.